Arkadaşlar herkese merhaba. Arkadaşlar size orijinal yayınlarından çok güzel ama çok güzel 3 tane bölme ve bölünebilme sorusu seçtim arkadaşlar. Şimdi gelin o soruları birlikte çözelim arkadaşlar. Evet, ilk sorumuz bir bölme sorusu arkadaşlar. Gerçekten çok şık bir soru. Hayran kalacaksınız. Çözüme de sorunun kendisine de. Şimdi M, N, P, K ve R birer sayma sayısıdır. P eşit değildir R demiş arkadaşlar. Şimdi şuranın hemen bir şöyle yuvarlak içine alalım. Burası çok önemli. M'yi N'ye bölmüşler. Bölü P kalan K'ymış arkadaşlar. Bakın. Sonra M'yi 11 eklemişler. Gene N'ye bölmüşler. Bakın bölüm P, burada da P. Yani ne yapmamış? 11 eklemenize rağmen arkadaşlar N'ye böldüğünüzde buradaki bölüm ne yapmamış? Değişmemiş arkadaşlar. Allah Allah. Neden acaba? Fakat buna bir daha eklediğinizde, yani M artı 11'e bir sayı daha eklediğinizde, yani M artı 12 yaptığınızda N'ye böldüğünüzde bakın buradaki bölüm değişmiş. Bakın bölüm değişmiş arkadaşlar. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? Bakın burada bir kalan var K. Siz buna 11 ekliyorsunuz. Buradaki bölüm değişmiyor. Yani K artı 11 olur kalan hala. Yani şuradaki kalan K artı 11 olur arkadaşlar. Çünkü bölüm değişmiyor. O zaman kalan sizin şurada eklediğiniz sayı buradaki kalana artı olarak gelecektir. Fakat buradaki 11'i bir fazla arttırdığınızda, yani 12 yaptığınızda n'ye böldüğünüzde buradaki bölüm değişiyor arkadaşlar. Bu şu anlama gelir arkadaşlar. Demek ki şuradaki n sayısı buradaki k'nın 12 fazlasıdır. Bakın şimdi yapalım. N yerine k artı 12 yazalım. Yani k artı 12 artı k eşittir 28. Buradan 2k artı 12 eşittir 28. Buradan 2k eşittir 16. K eşittir 8 diyorum ben. Yani cevap E şıkkı diyorum. Peki k yerine gidip 8 yazalım. K yerine 8 yazarsak n ne yapar arkadaşlar? N'ye k artı 12 demiştim. N ne yapar? 20 olur. Bakın burası 20 olsun. Burası 8 olsun. Buraya 1 vereyim arkadaşlar. Burası ne olur? 28 olur. Yani M 28 olur. Peki 28'e 11 ekledim. Burası 39. 20'ye böldüm. Bölüm 1. Kalan 19 oldu mu? Bakın bölüm değişmedi, gördünüz mü? Kalan da buradaki 8'in üstüne 11 eklediniz. 19 oldu. Dikkat ettiniz mi? Bakın değişmedi. Fakat 39'un üstüne bir sayı daha ekledim. Yani M artı 12 yaptığımda. Yani 28'in üzerine 12 eklediğimde. Yani burayı 40 yaptığımda. 20'ye böldüğümde bakın buradaki bölüm ne oldu? 2 oldu arkadaşlar.
Yani ne oldu? Şuradaki bölüm ne oldu? Değişti arkadaşlar. Sağladı mı? Sağladı. O zaman cevap nedir? E şıkkıdır dersiniz. Çok şık bir bölme sorusu arkadaşlar. Ama itiraf edin, çözüm de çok şık oldu. Evet, kesinlikle. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuzda ne diyor sorumuza bakalım. A1B rakamları farklı arkadaşlar. 3 basamaklı bir doğal sayıdır. Ahmet 9 gün boyunca bir kafede çalışmış ve her gün eşit miktarda TL türünden tam sayı ücret alarak toplam A1B TL para kazanmıştır. Demek ki bu A1B TL'nin 9'a tam bölünmesi lazım. Çünkü 9 günde toplam A1B TL para kazanıyor. O zaman buradaki A1B sayısının kesinlikle 9'un katı bir sayı olması lazım. Bu 1. Devam ediyoruz. Ahmet'in kazandığı bu para ile yapmış olduğu alışverişe ait fatura görseli aşağıda verilmiştir. Kırtasiye demiş. 72 yapraklı kareli defter almış. Kaç tane adet oldu? X tane alalım. O zaman buraya ne kadar para öder? 12x öder. 96 yapraklı çizgili defter. Buradan da y tane alsın. O zaman buradaki para da 16y kadar olur mu? Nakit A1B TL para ödemiş. 3 lira para üstü vermişler. Demek ki 12x artı 16y artı 3'ün A1B'ye eşit olması lazım. Bu da 2. Şimdi burada çok önemli bir yer var arkadaşlar. Sorunun güzelliği burada. Neresi? Bakın şurası. Burası 4'e tam bölünüyor mu? Bölünüyor. Burası 4'e tam bölünüyor mu? Bölünüyor. Burası 4'e tam bölünüyor mu? Hayır. Burası 4 ile bölümden kalan 3. O zaman bunun tamamının 4 ile bölümünden kalanın 3 olması lazım. O zaman A1B sayısının 4 ile bölümünden 4'e böldüğümüzde kalanın kesinlikle 3 olması lazım. Peki nasıl olabilir bu? 11 olursa olur. Ama rakamları farklı diyordu, olmaz. A 15 olursa olur. A 19 olursa olur. 4 ile bölümden kalan 3 olacak şimdi. Oldu arkadaşlar. Peki A1B'nin de 9'un katı mı olması gerekiyordu? O zaman 1 artı 5 6. A'ya buradan 3 verebiliriz. 9 artı 1 10. A'ya buradan 8 verebiliriz. Bize neyi soruyor? A'nın alabileceği değerler toplamı 3 artı 8'den ne deriz? 11 diyerek sorumuzu çözeriz arkadaşlar. Güzel bir bölünebilme sorusu arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuzu da halletmiş olduk. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Ne diyor sorumuzda? Ereğli'den Konya'ya belirli aralıklar ile minibüs seferi yapan bir firmanın son seferini yapacak minibüsten biletini almak isteyen bir kişi online satış yapılan uygulamadaki doluluk durumunu şekildeki gibi görmüş ve boş koltuklardan bilet alan son yolcu olarak Konya'ya seyahat etmiştir. Şimdi son seyahat arkadaşlar bu. Son seyahat.
Ve son seyahatte adam bakıyor şeye, mobil uygulamaya. Kaç tanesi dolu bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir de kendisi alıyor bilet. Son seyahatte 11 tane yolcu taşır bu. Doğru mu? Peki. Firma minibüsleriyle gün boyunca son seferinden önceki tüm seferleri tam dolu olacak şekilde. Şimdi son seferden önce kaç tane sefer yapmış bilmiyoruz. Son seferden önce x tane sefer yapsın arkadaşlar. O zaman ve tam dolu olarak yaparsa 15x tane yolcu taşır mı? Taşır. Son seferde de o son bileti alan yolcuyla o 11 kişi taşıyacak. O zaman toplam 15x artı 11 tane yolcu mu taşımış oluyor bir günde? Peki. Toplam 3 basamaklı A3B'ye eşitmiş arkadaşlar. Bu ne demek? Demek ki A3B sayısının 15 ile bölümünden kalan 11 demek. Peki 15 ile bölünebilme ne? 3 ve 5. 11'i ne yapacağız? 3'e böleceğiz. 3 kere 3 9. Kalan kaç? 2. 11'i ne yapacağız? 5'e böleceğiz. 2 çarpı 5 kalan kaç? 1. Yani 5 ile bölümünden kalanın 1. 3 ile bölümünden de kalanın 2 olması lazım. Peki 5 ile bölümden kalanı 1 olması için buranın A3 1 ya da A3 6 mı olması gerekiyor? Şimdi 5 ile bölünmeye baktık. Sırada 3 ile bölünmeye bakacağız. Bakalım. 3 artı 1 4. 4 artı A'nın 3'ün katı artı 2. Aynı şekilde 9 artı A'nın 3'ün katı artı 2 mi olması lazım? Buradan 2 artı A'nın 3'ün katı ya da buradan 7 artı A'nın 3'ün katı olması lazım. Peki ben buradan A'ya ne verebilirim? 1, 4, 7 verebilirim. Buradan A'ya ne verebilirim? 2, 5, 8 verebilirim. Peki bana ne soruyor? A artı B en fazla kaçtır? Şurada B 1. Burada 7 alsak 1 artı 7'den buradan en fazla 8 gelir. Arkadaşlar şuradan. Peki burada B'yi 6, A'yı 8 alsak en fazla ne gelir? 6 artı 8'den 14 gelir buradan. Peki en büyüğünü soruyor. Cevap ne olur? 14 olur. Yani C şıkkı diyerek sorumuzu çözmüş oluruz arkadaşlar. Çok güzel. Yine zihin açıcı sorulardan 3 tane size soru çözdüm arkadaşlar. Bölme bölünebilme konusundan orijinal yayınlarına teşekkür ediyoruz. Bu soruları bizlere çözme fırsatı verdikleri için. Tekrardan arkadaşlar. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.